Başkalarından gizlenen, gizli tutulan anlamına gelen sıfat. Gizli.
Saklı.
Saklı doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Yatma imkanı da sunan keyif salıncağı.
Hamak.
Hamak doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Hayvanlar aleminden geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Denk gelişe bakın. Yan yüzergillerden büyük yassı derisi çivi denilen sivri kemiklerle örtülü beyaz etli bir balık. Yassı. Büyük.
Kalkan.
Kalkan doğru cevap. Sever misiniz?
Severim. <laughs> Tabii ki.
Evet, güzel yapan yerse zaten.
Tabii.
Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Toplumsal ilişkilerden yoksun olan veya yoksun bırakılan kişi için kullanılan tabir. Bu kadar büyütmüyoruz bazen. Ee, yani çok böyle ne diyeyim, ilişkisi olmayana da diyoruz bunu.
Asosyal değil.
Değil değil hiç, çok basit düşünün. Toplumsal ilişkilerden yoksun olan ve yoksun bırakılan kişi. Bunun arkadaşı falan yok, öyle düşünün. Yani bu nasıl biri?
Yalnız.
Yalnız doğru cevap. Kim bilir nerelere gittiniz Çiğdem Hanım, Allah bilir.
Çok kötü bir şey geldi aklıma ama.
<laughs> Ay çok şükür demediniz. Yedi harflerle devam ediyoruz efendim. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Filizlenip küçük tomurcuk çıkarmış soğanın durumunu ifade eden bir tabir.
Arpacık.
Değil efendim, bence harf alın.
Harf alayım.
Aldık. Ü. Bahçeciler hemen bildi arkada. Bir harf daha alın efendim.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. K. Filiz...
Güne bak.
Hayır hayır hiç oralara gitmeyin. Soğanın durumunu ifade eden bir tabir.
Küçücük, küçük.
Gibi bir şey ama bir harfe daha ihtiyacınız olur bence.
Harf alayım.
Aldık efendim. Heh, C.
Cücüklü.
Cücüklü doğru cevap. Cücüklü doğru cevabı ile üç bin üç yüz puana ulaşmış olduk Çiğdem Hanım. Yarışmanın tam ortasındayız. Önümüzde yedi soru daha var. yedi harf daha alabilirsiniz ihtiyacınız olursa. Şimdiye kadar dört harfe ihtiyacınız oldu. Umarım daha azına ihtiyacınız olur. iki dakika üç saniyemiz var. Bana her şey yolunda gibi görünüyor. Siz nasıl hissediyorsunuz?
İyiyim.
İyisiniz.
Hı hı.
Keyfiniz yerinde.
Evet.
Görmeyle ilgili bir problem yok.
Yok, iyiyim. <laughs> Teşekkür ederim.
Harika, çok sevindim. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Mastarla biten bir sözcük şimdi soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Kendini bir şeye sahip kılmak, bir şeyi elde etmek.
Yani bir, tabii soru böyle böyle döndürdüğü için kafanız karışıyor olabilir.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. D.
Edinmek.
Edinmek doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Mecliste bazı konuları inceleyerek tartışılmak üzere genel kurula getirmekle görevli alt kurul.
Danıştay.
Değil değil. Hmm, aha.
Harf alayım.
Bastınız mı siz ona? Size helal olsun. Me, ya, mecliste incelenmek ve tartışılmak üzere.
Gün soru.
Hayır hayır. Alt kurul. Ee, böyle mesela bir konuyla ilgili nokta nokta e, kuruluyor. A- araştırma nokta noktası. Çiğdem Hanım, e, emlakçılar ev satıyor, ne alıyor?
Komisyon.
Komisyon doğru cevap.